Tedavi için ne kadar halvete izin verilebilir? Bir, Müslüman zaten kadın doktor arayacak. Müslüman kadın, kadın doktor arayacak. Bulunduğu şehirde kadın doktoru yoksa erkek doktora gidebilir. İki, erkek doktora yalnız gitmeyecek. Ama yalnız gitmek zorunda kaldı. Acil bir vaka. Eşi iş yerinden gelinceye kadar bekleyecek bir durumu yok. Apandisi patladı. İnsanlık hali olabilir. Zarureten devreye girebilir. Doktora hemşireniz de burada bulunsun diye rica edecek. Hemşire de bulundu. Ama hemşire serum hazırlamak için dışarı çıktı. Misal. Çünkü halvet bir gün baştan aşağı akşama kadar kalma hali değildir. 3 dakikada olsa halvet halvettir. Yani tıp bir özürdür halvet hali için. Ama bu özrün gerçekleşme boyutunu bir Allah bilir, bir de o kadın bilir. Bir de o erkek bilir. Zaten Müslüman bir doktorsa, hiçbir şey yapamıyorsa, yani hastaneden bir hemşire çağırması lazım. Zaten ilki olarak doktorlar yalnız muayene etmezler. Muhakkak hemşiresi olur tut vesaire diye. Her halükarda ölümcül bir vaka esnasında bir bayanın, mesela bir hemoroid tedavisi görecek bir bayanın elbette halvetine ilk etapta izin verecek herhangi bir fetva yok. Ama mesela oğluyla gittiğini muayeneye düşünelim bir kadının. Hemoroid tedavisi görecek bir hasta, basur tedavisi görecek bir hastanın tedavi işlemi oğluna da haram o esnada. Ama oğlu en azından kapının kenarında bekleyecek olsa halveti engellemiş olur. Evet, doktora bir ruhsat var. Doktorun avrete bakması açısından da bir ruhsat var. Halvete de acil bir vakada ruhsat bulunabilir. Ama bu aciliyetin boyutunu Allah korkusu belirleyecek. Dün çok ağırmıştı dişim diye bugün erkek doktorun önüne oturursa bayan, bu takvadan uzak bir idrak meselesi. Yani dün dişin ağrıyordu, bugün acil değilsin. Kaldı ki diş ağrısıyla mesela bir apantis patlaması aynı şey değil. Dediğimiz gibi bunu filan Ebu Hanife rahmetullahi aleyh veya filan şehrin müftüsüne yüklemeye gerek yok. Kalp meselesi. Bu haram bacım. Senin halvetin haram. Doktor bey bu sana haram. Ama Allah öldür bu insanı da demiyor. Ölsün gitsin yeter ki haramlar delinmesin demiyor. Ruhsat veriyor Allah. Domuz etine de ruhsat var. 2 gündür et yemedik diye domuz eti yemek zaruret oluyor mu?
Ölen bir insana aman ölmektense bir dilim ağzına at bu pislikten deniyor. Buradaki zarureti de bu şekilde takdir ederiz. Ama şunu da hanım kızlar belirleyelim. Bir kadın apantisi patlamış, zehirlenip ölme riskine bir saat var. En yakın kadın doktora gitmesi 3 saatte mümkün. Ki herkes biliyor bunu. İlk teşhis kondu ki bu apantis patlamış. Risk var. Hayati risk var. Sivas'tan Erzurum'a gitmek 3 saati bulacak. Erzurum'a gidince de o doktor orada seni bekleyip beklemeyeceği belli değil. Burada Rabbimizin rahmetine sığınıp, mağfiretine sığınıp ruhsatını kullanırız. Kullanmasak vebale gireriz. Çünkü izin verdiyse Allah buna, bu ruhsatı kullanabilirsin dediyse kullanacaksın. Bu husus inşallah anlaşılmıştır. Demek ki tekrar bir kere daha vurguluyorum. Bu mesele ve bütün meseleler gibi ne kadar Allah'a bağın var senin o kadar bu sorun çözülür. Her başın ağrıdıkça ilaca sarıldığında zehirlendiğin gibi, mesela az bir başı ağrıdı, bir ağrı kesici. 10 dakika sonra bir daha bir daha ne oluyor sonunda? Zehirlenip gidiyorsun ilaçtan. Ruhsatlar da böyledir. Her canın istedikçe ruhsat kullanırsan, buna hocalar olur demişti, olur demişti, olur demişti. Nasıl baş ağrısı ilacı kullanıyorum diye zehirlenip felç geçiriyorsun en azından. Dinde de böyledir. Hayatta bir defa kadının başına gelebilir bu. Her başı ağrıdığında erkek kadın ayırmadan doktora gidiyorsa onun da dini felç geçirir. Akidesi felç geçirir. Evham düzeyine getirip patlamış apentisiyle zehirlenip kanına zehir karışıp ölüp gitmesi de suç kadının. Hiçbir şey olmamış gibi, Allah böyle bir şey dememiş gibi haşa muamele yapmak da zarar verir. Ne bedenimiz gitsin ne akidemiz gitsin. Ortasını kim bulacak? İman. Niye fıkıh öğren deniyor? Bu ayrıntılar bilinsin diye.